Gelince halleder ya. Aramaya gerek yok. Niye arıyorsun ki?
Söylüyoruz. Biliyorsunuz yaklaşık bir aydır her kurum kendi etkinliğini yapabiliyor. Siz müdahale etmiyorsunuz, engellemiyorsunuz. Biz burada sizin engellemeniz. Tamam. Orası trafiğe kapalı bir alan. Yaklaşık 20 yıldır bütün sivil toplum örgütleri orada eylem ve etkinliklerini yapıyorlar. Basın açıklamalarını yapıyorlar. Bugüne kadar böyle gelmiş, bugünden sonra da böyle olacak. Fakat bir şey ifade edeyim.
Ben sizi dinledim bak. Ben sizi dinledim.
Siz bir saniye bekleyin. Siz daha bundan 15-20 gün önce bütün sivil toplum örgütleri orada basın açıklamalarını yaptılar. Gayet sessiz ve sakin dağılındı. Biz bugün sivil katliama ilişkin orada basın açıklamamızı yapıp dağılacağız. Sizin bu keyfi tutuklamanız da bu katliama göz yummanız anlamına geliyor. Kesinlikle biz böyle düşünüyoruz.
Sizi dinledim ben.
De yapılacak ve aynı şekilde gidilip gelilecek buraya. Yani bunun basın açıklamasını orada yapmama tüm sivil toplum örgütleri gitti. Ha, burada basın açıklamasının dışında yapılan şeyi basın açıklamasını yap.
Almamanız halinde zor kullanarak dağıtılacaksınız. Size 5 dakika süre veriyorum. Yasa dışı slogan atın.
Kendilerine ait gereken işlemi yaparsınız ama buradan oraya basın
Bu caddede her gün, her hafta onlarca yürüyüş yapılır. Ama söz konusu BDP olduğu zaman, Kürtler olduğu zaman yasalar var, yasaklar var, zulüm var, engel var. Eğer böyleyse biz de bu zulme karşı duracağımızı ve durmaya devam edeceğimizi herkese söyleyeceğiz. Kimyasal kullanılıyor.
Değerli arkadaşlar, bugün hepiniz televizyonları izliyorsunuz. Devlet basınında katliam kelimesini kullanacak bir tek laf bile çıkmadı. Arkadaşlar, bu ülkede onlarca televizyon var. Onlarca gazete var. Ama hiçbirisi sesini çıkarmıyor. Çünkü onlar Fethullah'tan besleniyor. Çünkü onların parasını Tayyip veriyor. Bu utanç da bu katliamın yaşandığı coğrafyada Kürtlerin yaşadığını ve Kürtlerin bu bütün vicdanlara sesleneceğiz. Bütün insanlığa sesleneceğiz. Ama mutlaka kazanacak olan halk. Bize basın açıklaması yaptırmayan Fethullah Gülen'in polislerine basın açıklamasını onlara dağıtacağız. Biz basına söylediğimizi söyledik. Onun için basın açıklaması okumayacağız. Arkadaşlar lütfen oturun. Arkadaşlar lütfen biz bir katliamı protesto etmek için herkes yerine...
Maalesef hepinizin yakından şahit olduğu gibi basın açıklamamızı yapmamıza izin vermediler.
Arkadaşlar, lütfen. Herkes olduğu yerde otursun.
Biz güvenlik güçlerinin bu tutumunu kınıyor ve basın metnimizi onların vicdanına sunuyoruz. Eğer onların vicdanı bu katliamı kabul ediyorsa biz bu basın metnimizi onlara sunuyoruz, onların vicdanına sunuyoruz. Buyurun. Yok, size veriyorum dedim ama. Siz alacak.